Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Ben Mehmet Ali.
Ben Sencer. Şu an PlayStation 5 kutu açılımı yapacağız.
Evet.
PlayStation 5'imizi dün hepsi buradan sipariş ettik. Level Up Gaming'den bugün elimize geldi. Bunun için de çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi açılıma başlıyoruz.
Evet.
Evet, gayet güzel paketlemişler. Bakalım içi nasıl çıkacak.
Bence de gayet iyi. Arkada PS4 var. FIFA oynuyordum, o yüzden FIFA açık. Ayrıca içeriklerden de bahsetmek istiyorum. Genellikle oyun falan olacak. Zaten kanalın isminden de anlamışsınızdır. Yani. FIFA videoları genellikle çok çekeceğiz. Çünkü FIFA'yı bayağı seviyoruz ve babamı da alıştırdım ben. Bu yüzden babam da ara sıra oynuyor ve KKG'lerde çok iyi artık. Sürekli KKG yapıyor. KKG ile Griezmann falan aldı 99'luk.
Evet, şöyle bir şarj istasyonunun bir şeyi herhalde o.
Mbappe çıkardı 99. Evet. Şarj istasyonu çıktı. Şey çıktı. Ayrıca videoyu da yeni tabletimden çekiyorum. Onun da videosunu yapmak isterdik aslında. Ancak diğer tabletin bozuk olduğundan zaten almıştık. Sonra diğer tablet de düzeldi tabi. Ama yani ben hala bunu kullanıyorum. Şimdi şunu açacağım. Babam da o sırada PS5'in kutusunu açıyor. Yanlışlıkla yırttım ama neyse, çok da umurumda değil. Yırta yırta açılır.
Ver ya. Dur babacığım. Şunu açacaksın.
Tamam. Ha evet, bant varmış. Dur ben tuttum şöyle. Ayrıca PlayStation 5'te oyunlar indirip onlarla videolar falan da çekmeyi planlıyorum. Babam da bu serüvende önemli bir parça olacak.
Aç bakalım neymiş.
Şurada görmüş olduğunuz gibi bir adet şarj kablosu var. Şu an şarj şeyi tamam. Şu baloncukları sonra patlatacağım.
Evet, şarj istasyonu bu.
Evet. Şarj istasyonumuz burada. Bak. Saçlarım uzadı. Saçlarımı kestirdim.
Bir tane daha şarj kablosu var. Bu sanırım batarya. Evet, bu batarya mı?
Batarya.
Evet, bataryaymış. Doğru tahmin etmişim. Bunda bile güzel paketleme var.
Buradan bir tane daha bir şey çıktı.
Evet, bir tane daha şundan çıktı. 2 adet bundan ve 2 adet de kablo var.
Evet. Bir tane kol bu renk geldi.
Evet, bir tane mor kol geldi. Ama yani rengi umurumda değil. Yeter ki kol olsun sonuç olarak. Diğeri beyaz. Diğeri normal beyaz. İşte burada PlayStation kollarımız. Mor olanı ablama veririm belki. Ablam da oynar.
Evet.
Baba bak sana öğreteceğim oyunları, birlikte oynarız. FIFA'da birlikte maç yapabiliriz eğer ikinci oturumu açabilirsek.
Evet. Burada parçaları var ve PlayStation'ımız da burada.
Evet.
Şimdi biz bunu birazdan
Hatta mesela sadece şuradan size bir ipucu verebilirim.
kuracağız.
Şuradaki oyunlardan bazıları gelecek diyeyim. Bazıları.
Evet. Sorunsuz olarak ürünümüz geldi.
Evet, gayet iyi.
Tedarikçi firmaya ve aracı firmaya çok teşekkür ediyoruz, kargo firmasına da. Şimdilik diyeceğim başka bir şey var mı?
Diyeceğim başka bir şey yok ama belki PlayStation'ı kurma aşamasını da videoya alabiliriz.
Onu daha sonra yaparız. İkinci bir şey olarak belki.
Belki PlayStation nasıl kurulur videosu falan çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz
Olmazsa evet, bu videoyu bitirelim, onu ayrı bir video olarak çekeriz.
peki.
Bir dakika. İlk olarak vedalaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.